İmkansız değil. Bunu Hz. Musa bize 4000 yıl öncesinden bildirdi. Moşiyah Mehdi döneminde İslam, yani Allah'ın birliğine inananlar dünyaya hakim olacaklar. Moşiyah çıkacak ve yeniden Hz. Süleyman'ın mabedini kuracağız. Onun vakti geldi. Dünyanın son zamanlarındayız. Kıyamet artık çok kısa süre sonra kopacak. Bu Tevrat'taki bilgilerden de doğrulanıyor. Hadislerdeki bilgilerden doğrulanıyor. Said Nursi Hazretleri'nin eserlerinden de bu anlaşılıyor. Bilimsel olarak incelediğimiz, baktığımızda da bu doğrulanıyor. Tevrat'ta belirtilen dünyanın son zamanına ait bütün alametler oluştu. Hepsi görülüyor şu an. Dünya birliğe ve beraberliğe doğru gidecek. Bunun için de insanlar çok gayretliler, şevkliler. Musevilerde de dindarlık son derece arttı. İsrail'in kuruluşu bile Moşiyah'ın dönüşünün, Moşiyah'ın çıkışının bir alametidir. İnsanların böyle dinsizliğe doğru akın etmesi yine Moşiyah'ın çıkış alametidir. Dolayısıyla bunun oluşması, İslam'ın dünyaya hakim olması, yani bütün insanların bir arada mutlu yaşaması, Hristiyan, Musevi ve Müslümanların kardeşçe bir arada olmaları an meselesidir.
So what does he think about Israel and the Jewish people? If I want to know if he thinks that the Jewish people can live peacefully in Israel, that the Jewish people deserve to live in Israel.
Onu Kur'an'dan öğrenelim. Kur'an'a soralım. Allah ne diyor Müslümanlar için bu konuda? Allah tarafından bize bildirilmiş bir bilgi var. Ve diyor İsra suresi 104'te şeytandan Allah'a sığınıyorum ve onun ardından İsrailoğullarına söyledik. O toprakta, yani İsrail'de oturun. Ahiret vaadi geldiğinde hepinizi derleyip toplayacağız. Burada açıkça Musevilerin İsrail'de olacağı belirtiliyor bu ayette.